Şöyle bir baştan anlatalım mı? Erhan Bey'le nasıl tanıştınız?
Erhan Bey'le Bayburt'ta tanıştık. Ben Bayburt'ta yaşarken kargo şirketinde çalışıyordum. Erhan bugün kargo şirketine geldi. İşte bir kargosu varmış, onu gönderecekmiş. Ama tabii o saat, yani kapanma saatine yakındı. Olmayacağını söyledim. Bir tartışma oldu aramızda. Bir şekilde gönderdik ama ondan sonra işte Erhan sürekli gelmeye başladı. Geliyordu, gidiyordu, kargosunu götürüyordu. O arada tabii benim de biraz gönlüm kaydı. Bir gün yanıma geldi, özür diledi benden. Yani size dedi çok dedi kötü davrandım dedi, kusura bakmayın dedi, bir çay içebilir miyiz dedi. Ben tabii şaşırdım. İşte bir çay bahçesine gittik, çay içtik, konuştuk. Ondan sonra bir arkadaşlığa dönüştü. Dostluk, arkadaşlık derken Erhan bir gün evlenmek istediğini söyledi. Ben çok şaşırdım tabii ki. Bunu ailesine anlatmış. Kayınvalidem kabul etmemiş. Kendi yöresinden bir kız almak istemiş, yani Ordu'dan. Ama Erhan yine de benimle evlendi. Hatta düğünü kendisi yaptı orada. Sonra Ordu'ya geldik biz. Ordu'da da kayınvalidem hani kabul etmese de yani ele güne rezil olmamak için kendisi de bir düğün yaptı. Böylelikle birinci kata aldılar bizi. İşte 3 katlı bir apartman vardı. Birinci kata oturtturdular bizi. Yani evlendikten sonra inanın benim günlerim evde yapayalnız geçiyordu. Yani ben kayınvalideme, eltime yakın davranmaya çalıştıkça onlar beni iteliyordu.
Aynı binada oturuyordunuz değil mi?
İstemiyorum. Evet, aynı binada oturuyorduk.
Ama yalnızdınız.
Evet, yalnızdım. İnci üst katta oturuyordu. Orta katta kayınvalidem, ben alt katta oturuyordum. Ama beni çok dışlıyorlardı. İşte hani ordulu değilim. Onların yörelerini, hiçbir şeylerini bilmediğim için sürekli bir dışlama oluyordu. Mesela günler yapıyorlardı. O günlerde beni çalıştırıyorlardı. Ama böyle ele güne bir mahcup, yani bir eziyorlardı beni.
Ya ne kadar saçma bir şey değil mi?
Yani ne yapsam ben bir türlü kendisine, yani kendimi sevdiremedim. Olmadı. Sonra İnci zaten sürekli kayınvalidemin aklına giriyordu. Yani ben ne yaparsam yapayım.
Siz bunu biliyor muydunuz? Yani İnci Hanım'ın kayınvalidenizi etkilediğini biliyor muydunuz? Ya da farkında mıydınız?
Yani ilk başlarda fark etmedim. Sonra anladım tabii ki İnci'nin sürekli onu kontrol altına almak istediğini ve zaten alıyordu da, başarıyordu da. Bana karşı yani hep bir kırıcı. Yani ne yapsam, mesela evine gidiyordum, yemek yapıyordum, yemeğimi beğenmiyordu. Temizlik yapıyordum, temizliğimi beğenmiyorlardı. İşte Ayhan abim, İnci'nin eşi, tekstil atölyesinde çalışıyordu. Bir gün yangın çıktı orada. Orada vefat etti. O işte yani geleneklerimiz, göreneklerimize göre ben helva kavurdum. Onu aşağıya indirdim. İnci yine kayınvalideme, aa dedi baksana dedi, tatsız tuzsuz dedi bir helva getirmiş dedi. Bu kolu komşuya verilmez dedi.
Kayınvalidem dağıtmadı. Bana geri gönderdi onu. Yani böyle evet hep üzücü oldu.
Ciddi misiniz ya?
Yani yemek yapıyordum.
Hep gergin miydi evliliğiniz boyunca, yani ilişkileriniz?
Yani evet hep böyleydi. Yemek yapıyordum, gönderiyordum. İnci hemen aklına sokuyordu. Bak anne diyordu artık yemekleri sana gönderiyor. Halbuki ben yeni yapmışım o yemekleri, artık yemekleri gönderiyor diyordu. Yani temizlik yapıyordum, her şeye bir kusur buluyordu. Yok kapının üstünü temizlemedi. Yani bu tür şeyler.
Kusur aradıktan sonra zaten bir insan herhangi bir şeyde bulur yani.
Evet, her türlü kusur buluyorlardı.
Aynen öyle bulur.
Yani namusuma kadar dil uzattılar. Bir gün markete gittim.
Aa,
Ben sonuçta oralı değilim. Böyle hafif kayboldum gibi oldu. Geç kaldım biraz eve. Hemen İnci söylemiş, demiş bak anne demiş geç kaldı bu. Yani kim bilir demiş markete gidiyor demiş, nerelere gidiyor. Yani onu bile söylemiş.
yok artık.
Ben artık çok üzülmeye başladım. Erhan'a dedim, Erhan dedim ne olur buradan taşınalım. Ya Bayburt'a gidelim. Bu sefer onu duydu İnci, onun için de laflar söyledi.
Neden böyle bir şey yapmış olabilir size?
Bilmiyorum yani ben de anlam veririm. İnci ile şöyle bir sorun oldu. Bana 2 tane düğün yaptılar diye bunu hiçbir zaman kabul etmedi. Hep kıskançlık yarattı.
Ha iki düğün.
Bir Bayburt'ta düğün oldu, bir Ordu'da oldu. 2 düğün oldu diye bunu hiçbir zaman için kabul etmedi.
Nasıl oldu düğününüz?
Düğünümüz çok güzel oldu. Bayburt'takini Erhan karşıladı. Ordu'dakini kayınvalidem yaptı işte ele güne mahcup olmamak için. Yani o şekilde
Hiç konuştunuz mu İnci Hanım'la? Yani İnci senin derdin nedir? Bana niye böyle davranıyorsun?
söyledim. Hatta bir gün İnci'nin yanına gittim. Dedim sen niçin bana bu şekilde davranıyorsun dedim. O arada kayınvalidem çıka geldi. Bizi tartışıyor sandı. Kayınvalidem böyle yaptı bana. Dağdan geldin dedi. Baldakini mi kovuyorsun dedi. Ben böyle kala kaldım. Yani anne dedim ben öyle bir şey demedim dedim.
Sormadan, soruşturmadan direkt sizi mi suçladı?
Ben sadece hani Evet direkt beni suçladılar. İşte evli 2 yıl evliliğimiz boyunca çocuğum olmadı. Bu sefer İnci işte kısır olduğumu dedikodusunu yaptı. Ondan sonra 2 yıl sonra bir evladımız oldu. İşte bu sefer alt katta oturuyorduk biz.
Allah bağışlasın.
Küçüktü dairemiz. İnci geldi. Siz dedi üst kata geçin dedi. Zaten Ayhan öldükten sonra çok değişti. Sürekli kayınvalidemin kafasını dolduruyordu. Ondan sonra kayınbabam vefat etti.
Allah.
Kayınbabam da Ayhan abimin vefatına dayanamadı. Kahrından vefat etti diye düşünüyorum ben. Çünkü çok üzülüyordu, kabullenemiyordu.
Ay ay. Üzülünmez mi evlattır?
Bu olaylar olduktan sonra işte İnci dedi siz dedi üst katta oturun dedi. Biz dedi kayınvalidemle alt kata geçelim dedi. Orası büyük dedi, daha iyi sığarsınız dedi. Meğerse İnci sürekli kayınvalidemin aklını dolduruyormuş. Yani daireleri birer birer üstüne yaptırıyormuş.